Tevhide, imana, İslam'a katıksız iman eden muvahhid müminler mücadelelerini canlarıyla, mallarıyla, dilleriyle devam ettirirler.
Devam ettirirler.
Küfür tek millet olmuş. Ey müminler, ey Müslümanlar, mutlaka sizin de tek millet olmanız lazım. Eğer ki Darül İslam'da yaşıyorsanız, başınızda Emirül Müminin olduğu bir haldeyseniz, Emirül Müminine beyatı gündeme getirmek ve beyatın gereğini yapmakla mükellefsiniz. Eğer ki topraklarınız işgal edilmiş, İslam mahkum, şirk ve küfür egemen kılınmış, hakim edilmiş, Müslümanlar mahkum, gayrimüslimler, yani Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler egemen olmuş, hakim bir duruma geçmiş ise işte orada fitne ve ifsat başlamıştır. Her günde ilerlemektedir. Mutlaka müminler bir araya gelmeli, mutlaka cemaat olmalı, kardeş olmalı, birbirlerinin velileri olduğunun şuurunda ve İslam'ın hayata hakim kılınacak ne pahasına olursa olsun bunun gerçekleştirilmesinin gereğini idrak eden kardeşler oldukları takdirde bu ifsatı ve bu fitneyi giderebilirler.